Ee, neredesin Alaaddin? Acaba sen yine bir oyun mu oynarsın?
Gonca Hatun.
Ülgen? Sen ne ararsın burada?
Seni buraya ben çağırdım Gonca Hatun. Sen Alaaddin Bey beklersin ya mı? Ona ettiğin oyunu bilirim.
Sen ne dersin Ülgen?
Ben seni farklı bilirdim. Ama sen de anan gibiymişsin.
Yok, e, sen yanlış anladın.
Ben her şeyi işittim Gonca Hatun.
Sarayda ne oldu?
Osman Bey, Kara Celasun diye birinin yanına gidecekmiş. Sayıları azmış. Alaaddin güzergah çıkaracaktı.
Alaaddin Bey'e anan dedi diye yanaştın. Osman Bey'in Karacelas'ına gittiğini sen dedin. Sen ona bunu nasıl ettin?
A- Alaaddin'e dedim mi bunu?
Şehzadem bunu kaldıramaz. Bala Hatun'a desem bu sefer savaş çıkar. Ben yine sana geldim. Azıcık, bak azıcık insafın varsa bu oyunu bitirirsin.
Ülgen sen hiçbir şey bilmezsin.
Bildiklerim bana yeter Gonca. Eğer sen bitirmezsen ben Şehzade Alaaddin'le konuşacağım.
Yok.
Bu da sana son sözüm.
Yok, Ülgen. Ülgen. Ben ne edeceğim?